Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından Ömer Halis Demir çok amaçlı salonda düzenlenen çalıştay, ilk olarak saygı duruşu bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, Yaşlı ve Engelli Hizmetleri Birimi bünyesinde olan engellilerimiz için hayata geçirilen Mavi Işıklar Eğitim, Dinlenme ve Rehabilitasyon Merkezi'nde engelli bireylere ve ailelerine tamamen ücretsiz beş yıldızlı otel konforunda hizmet sunuyoruz. Tesisimizde engelli bireylerimize psikososyal destek, diyetisyen ve fizyoterapistlerimiz eşliğinde hizmet ver-, vermekteyiz. Yaz kampımız iki bin yirmi dört Haziran ve Temmuz ayını içeren sürede dört bin beş yüz özel bireyi ağırlamıştır. Millet Bahçesi'nde yeni hizmete sunduğumuz Engelsiz Yaşam Parkımızda ise özel gereksinimli gençlerimizin okuma yazma, el sanatları, matematik alanındaki kursları aldığı bir buluşma merkezi olarak tertipledik.
Samsun Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak ilimizde otizmli bireylerimizin yaşam kalitelerini arttırmak için büyük çaba sarf etmekteyiz. Kurum bakımı, gündüzlü bakım ve otizmli bireylerin ailesi yanında desteklenmesi gibi birçok hizmeti otizmli birey ve aileleri ile buluşturmaya çalışıyoruz. Samsun'da bu kapsamda bin otuz dokuz otizmli bireye hizmet sunuyoruz. Lakin daha yapacak çok işimiz olduğunu biliyoruz. Bugün bu çalıştayda bundan sonraki süreçte yapacağımız çalışmaların yol haritasının belirlenmesi olacak.
Otizmli bireylerin ve ailelerinin karşılaştığı sorunlara çözüm bulmak ve bu bireylerin topluma katılımını kolaylaştırmak önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Samsun Valiliği olarak bu ulusal eylem planının hedeflerine ulaşmak için tüm paydaşlarımızla birlikte çalışmaya kararlıyız. Bunu önemsiyoruz. İlimizde faaliyet gösteren kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlerimizle birlikte hazırlayacağımız Samsun Otizm İl Eylem Planı ilimizde bu özel gereksinime ihtiyaç duyan bireylerimizle ilgili yapılacak çalışmalara yön verecek önemli bir belge olacaktır.